Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tarih boyunca kimsenin bulamadığı kayıp hazineleri keşfetmek için büyüleyici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu hazineler muazzam zenginlikleriyle olduğu kadar gizemli hikayeleriyle de dikkat çekiyor. Bazıları sadece maddi değerleriyle değil, taşıdıkları sembolizm ve çözülmemiş sırlarla da insanları büyülüyor. Bu kayıp eserler, kaşiflerin ve maceraperestlerin hayallerini süslemekle kalmayıp, aynı zamanda sayısız efsane ve komplo teorisini ateşleyerek tarihe olan merakımızı daha da derinleştiriyor. Eski hükümdarların gizlediği servetlerden, korsanların yağmaladığı ganimetlere kadar her bir hazinenin kendine özgü, etkileyici bir öyküsü var. İlk olarak Moğol İmparatorluğu'nun efsanevi lideri Cengiz Han'ın mezarından bahsedelim. Bu mezar, yerini korumak için alınan olağanüstü önlemlerle çevrili bir sır perdesiyle örtülü. Rivayetlere göre Cengiz Han'ın ölümünden sonra sadık takipçileri cenazesini Moğolistan'ın uçsuz bucaksız steplerine götürdü. Bu gizli yerin açığa çıkmasını engellemek için yolda karşılaştıkları herkesi ortadan kaldırdılar. Mezarın inşası tamamlandığında çalışanlar bile susturuldu. Bazı hikayelerde askerlerin mezarın yerini daha da gizlemek için atlarla alanı çiğnediği, hatta bir nehrin yönünün değiştirilerek mezarın sonsuza dek saklandığı anlatılır. Modern çağda bilim insanları uydu teknolojileri, yer radarı ve gelişmiş haritalama yöntemleriyle bu gizemi çözmeye çalıştı. Ancak tüm bu çabalar sonuçsuz kaldı ve Cengiz Han'ın son istirahatgahı hala keşfedilmeyi bekliyor. Bulunması halinde bu mezar Moğol İmparatorluğu'nun altın çağını aydınlatacak eşsiz eserler, belgeler ve bilgiler sunabilir. Aynı zamanda Moğolistan'ın tarihine ve turizmine büyük bir katkı sağlayabilir. Şimdi de Tapınak Şövalyelerinin kayıp hazinesine göz atalım. Bu gizemli tarikat, Orta Çağ'da güçlendikten sonra dağıldığı dönemde biriktirdiği servetin büyük bir kısmını geride bıraktı. Altın, gümüş, değerli taşlar, kutsal emanetler ve nadir el yazmalarından oluşan bu hazine, bağışlar, savaş ganimetleri ve Avrupa'daki ilk bankacılık sistemlerinden elde edilmişti. Tarikatın çöküşünden sonra hazinenin izi kayboldu. Kimileri bu servetin şövalyelerin kalelerindeki gizli odalarda saklandığını düşünüyor. Başkaları ise hazinenin İskoçya'daki Rosslyn Şapeli'ne ya da daha uzak diyarlara, hatta Kuzey Amerika'ya taşınmış olabileceğini öne sürüyor.
Bu hazine, popüler kültürü derinden etkiledi. Kitaplara, filmlere ve belgesellere ilham verdi. Tapınak Şövalyelerinin gizemi, hazine avcılarını ve tarih meraklılarını yüzyıllardır peşinden sürüklüyor. Bir başka efsanevi eserse Ahit Sandığı. Kutsal metinlere göre Hazreti Musa'nın on emir tabletlerini taşıyan bu sandık, Kudüs'ün yağmalanmasından sonra kayıplara karıştı. İsrailoğulları için ilahi bir rehberlik sembolü olan sandık, mucizevi olaylarla ilişkilendirildi. Nehirlerin yarıldığı, şehir duvarlarının yıkıldığı anlatılar onun gücünü gözler önüne seriyor. Peki sandık nereye gitti? Bazı teoriler Kudüs'teki Tapınak Dağı'nın altında gizlendiğini söylerken, diğerleri Etiyopya'daki bir kilisede ya da Ürdün'deki bir mağarada saklandığını iddia ediyor. Arkeologlar ve din tarihçileri bu kutsal emaneti bulmak için asırlık bir arayış içinde. Eğer gün yüzüne çıkarsa, insanlık tarihinin en büyük dini sırlarından biri çözülebilir. Sonra Acıların Gecesi hazinesi var. İspanyol Fatih Hernan Cortés, Aztek başkentinden kaçarken Texcoco Gölü'nde tonlarca altın kaybetti. İspanyol askerleri ganimetlerini taşırken saldırıya uğradı ve çoğu altınların ağırlığı yüzünden sulara gömüldü. Yüzyıllar boyunca dalgıçlar ve araştırmacılar gölün derinliklerini taradı ama hazine hala bulunamadı. Kimileri altınların çamur altında kaldığını, kimileri ise dağılıp sonsuza dek kaybolduğunu düşünüyor. Bu hazine bulunursa Meksika'nın sömürge dönemine dair çarpıcı bir pencere açabilir. Çin'in imparatorluk mührü ise bin yılı aşkın bir geçmişe sahip başka bir kayıp sembol. Yeşim taşından yapılmış bu mühür, hükümdarlığın meşruiyetini temsil ediyordu. Tang Hanedanı'nın çöküşüyle ortadan kaybolduğu düşünülüyor. Savaş lordları tarafından çalınmış ya da sadık kişilerce saklanmış olabilir. Çin tarihinde böylesine önemli bir eserin bulunması, imparatorluk geçmişine dair unutulmuş hikayeleri gün ışığına çıkarabilir. Kehribar Oda, sanat ve tarihin eşsiz bir birleşimi. Altınla kaplanmış kehribar panellerle süslü bu oda, İkinci Dünya Savaşı sırasında kayboldu.
Nazi işgali sırasında sökülüp götürüldüğü biliniyor ama sonrası bir muamma. Bombardımanlarda yok mu oldu yoksa gizli bir sığınakta mı saklanıyor? Almanya ve Rusya'daki araştırmalar bu dünyanın sekizinci harikasını bulmak için yıllardır sürüyor. Dutch Schultz'un hazinesi gangster dünyasından bir gizem. İçki yasağı döneminde servet biriktiren Schultz'un Catskill dağlarına milyonlarca dolarlık nakit ve tahvil gömdüğü söyleniyor. Ölüm döşeğinde verdiği şifreli ipuçları hazine avcılarını harekete geçirdi ama dağların vahşi doğası sırrını koruyor. Florentin Elması, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun çöküşüyle kaybolan göz alıcı bir mücevher. Bu sarı elmas çalındıktan sonra izini kaybettirdi. Yeniden kesilip satılmış mı yoksa bir koleksiyonda mı saklanıyor? Elmasın gizemi mücevher dünyasında efsanevi bir yer edindi. Lima Hazinesi, korsanlar tarafından Kokos Adası'na gizlenmiş devasa bir sömürge serveti. Altın, gümüş ve mücevherlerle dolu bu hazine, Peru'nun bağımsızlık mücadelesi sırasında kaçırıldı. Adanın ormanları ve suları hazineyi arayanları yıllardır alt edemedi. Son olarak Fabergé yumurtaları. Rus çarları için yapılan bu sanat eserlerinin bazıları devrim kaosunda kayboldu. Her biri bir mücevher başyapıtı olan yumurtalar özel koleksiyonlarda mı saklı yoksa yok mu edildi? Bu soru hazine avcılarını büyülemeye devam ediyor. Tarihin bu kayıp hazineleri hakkındaki yolculuğumuzdan keyif aldıysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu arkadaşlarınızla paylaşın ve yorumlarda hangi hazinenin sizi en çok etkilediğini bize yazın. Geçmişin sırlarını keşfetmek için bizi takip etmeye devam edin.